Bugün kötü oluyor. Zaten. Keçi kalkan var. Tüm biraz. Bacak var. Zannini zannini zannini. Geberdim lan. Ben koşamıyorum. Çok koşamıyorum. Koşamıyorum. Anam. Hop. Danini danini da dana. Danalar giymiş bozana. Anneni seven varsa elini kaldırabilir. Abi gel. Abi çabuk gel. Tabanı ya. Ah. Dur trafik kenarda. Aa! Aa! Orada kafama düştü. Oy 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 oy. Keçi olmak ne kadar eğlenceli. Ben zıplamamı biraz geri çeleyim. Oy! İçine girmeyi başardım. İçeriye girmeyi havada başardım. Abla! Bak girip atıyor be. Abla sen kabak koy. Abla bunun içinden geçtim. Bunun için. Bak şimdi. Bana ne laf yapıyor. Lafı çok güzel. Abi ne? Nani. Ne oluyor? Oldu. Bakalım burada ne var? Delik. Bunu şöyle bakacağım. Bursa'da. En yükseğe çıkacağım. En büyük robot ordusunu. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Abi küçükten büyüğe, büyükten küçüğe, ne oluyor, ne oluyor? Yıkıldım. Toprağa yıkıldım. Ama böyle yerlerde oturuyorum. Elim kaldı. Elim kaydı. Nanini nanini dostlarına. Abla. Abla.
Yok. Çöp kutusu artık fırlatmak. Oğlum abi sen nasılsın? Çöp kutusu. Ay yettik. Yettik taktım. Uçuyorum. Uçtum. Yemin ederim uçuyorum. Uçtum. Aa. Uçuyor. Ah. Nereye bakacaksın? Bir de. Ah. Nereye bakar bir de? Kara delik. Kara geceler gözüme titreyen birçok bu. Bunu taktım. Bunu da işte yani. Aman dede. Aman dede. Nereye gidersem bu delik uçuyor. Orada delik var. Mario'daki delik değil mi lan bu? Ana. Açtım delik delik. Ne kadar saçma bir delik. Delik zaten bir delik. Abi. Abi uçuyorum. Abi. Abi uçuyorum. Abi nereye geldim? Abi oha abi dışarı çık. Bok gibi geldim. Bok. Abla abla. Viu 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 viu. Abla sen artık bunlardan. Sen kovuldu. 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 Uçtum. Uçtu ya. Ya. Aa, orada kırmızı bir şey yok. Ne güzel. Ne oluyor, ne oluyor? Aha buraya geldim. Bana atacak bir şey lazım. Pervane bu. Aa, ne oldu lan? Karakter oldum. Oy. Bu ne lan? <laughs> Karakter oldum. Abi uçuyorum. Uçuyorum. Abi yemin et gerçekten uçuyorum. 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 Abi uçuyorum. Abi uçuyorum, abi uçuyorum abi. Abi uçuyorum. Abi acıyorum. Abi. Abi. Direkler, direkler, direkler. Direk. Direk. Abi. Direğe takıldım. Direkler.
Aa ya. Oğlum ben neye dönüştüm? Ben başka karakter olacağım ya. Bok gibi karaktere dönüştüm. Bok gibi. Ben kendimi biraz. Abi uçuyor. Göklerde. Abi çok korkunç. Göklerde kartal gibi. Uçalım. Uçmam. Oh. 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 Tamam şimdi kaldı. Bak. Ya böyle keçi şey varmış abi. Ne kadar küçük bir şey oldum. Ben böyle. Ben buna güzel güç. Havada keçi. Bir keçilerle arkadaş adı. Onları fırlatıp öldürür. Şimdi ben bu lan bir tane kayak. Burada bir tane karakter açmış. Bu ne lan? Pizza. Yaptım pizza dönüştü dönüştü. Uçuyor. Beni buraya getirmiş. Geldim. Pizzaya dönüş. Bu ne lan? Daha kötü. Abi nereye gidiyor? Bakın buraya pizza at. Hala küçük. Çok küçük. Oha tam orada tam. Bak tam orada. Ben koçum. Şurur. Bana hiç kimse bir şey yenemez. Ben buranın pizzayım. Pizzayım. Patlatın. Şimdi. Arabanın üstüne düştüm mü? Abi bir tane pizzaya dokundum. Ne lan? Abi ben neden pembeyim? Havadan ben keçimi.
Ha bu ne? Oo bak şu leyleği. İkideki leyleğe dönüş. Bu leylek değil ki, bu ne lan? Bu ne abi? Abi bunun adını bilenler yoruma yazmış. Çünkü ben bunun adını biliyorum. Flamingo. Abi neden flamingo adı? Flamingolar uçar mı? Uçamaz abi. Ama sen uç. Flamingo yatıyor. Flamingo rahat. Bak, bak oldu zannettim. Flamingo kaçar. <laughs> Flamingoyu. Abi ya tam beyinlik. Abla ya bir saat buradayım. Ben arabada. Görevi tamamladım. Görev tamam. Vuruş yok. Vuruş yok. Anneni daha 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 daha. Şimdi ben ne yapacağım? Zürafa alayım. Zürafa geldi. Tek baktı. Öldü hiç. Ama bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunu 2. Dünya Savaşı'nda şaka şaka birinci. Ben o örümcek adam çıktı. Örümcek adam. Örümcek adam. Örümcek adam. Örümcek yavaş. Örümcek adam. Özel gücüm ne benim? Hoppa. Evet, bugünümüzün sonuna geliyoruz. Hepinize buradan bay bay. Ay şaka yaptım, bay bay. Abi bir dur, video bitmedi, şakasını yaptım. Abi küçük bir rahat dur. Aa. Bakın ben bunun içine girdiğimde abi gir. Gir. Aa girdim. O yere düştüm. Tamam ben kaçar. Örümcek abi geldi. Örümcek adam geldi. Örümcek adam yere durdu. Yere düştü. Örümcek adam kalktı. Vay. Bana niye dans ediyorsunuz lan? Benim komut almama gerek. Ben daha komut alacağım. Gel buraya abla. Abla tıklı dedi. Abla. Kafana yani kafana yap. Kafana kaç çakal be.
Domino taşı gibi oynadık. Ama bilinçliyle değil. Dı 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 dı. Dı. What the? Uçuyorum. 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 Göklerde kartal gibi uçan keçi. Uçuyorum lan domino taşı gibi lan. Ana şuna. Helikopter, helikopter, helikopter. Şu an domino taşı da yapışıyor. Domino taşı nereyse ben de oraya. Aa, dönüyorum. Başım döndü. Abi. Oyun bug oldu. Bug oldu. Ben dibine indim.